Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar. Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa Prensi, Kılıç Yedilisi, Kupa Dokuzlusu, Kupa Üçlüsü, Kılıç Kraliçesi, Büyücü Kartı, Kule Kartı, Denge Kartı, Değnek Üçlüsü ve Kupa Kralı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum sevgili Koç burçları. on günlük süreçte öfkeli olduğunuz, kızgın olduğunuz, özellikle su etkili yani akrep, yengeç, balık etkili birisinden alacağınız bir adım var. Bu kişi bir yalan söylemiş olabilir, aldatmış olabilir, kandırmış olabilir, dolandırmış olabilir. Çünkü burada bu kişiye karşı yaşadığınız büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir öfke ve bundan dolayı kişiye hala devam eden kırgınlığınız, kızgınlığınız, öfkeniz var. Bu kişi size adım atmak istiyor. Bir izleme enerjisi içerisinde, bir gözleme enerjisi içerisinde <clears throat> sadece adım atmak için doğru zamanı bekliyor. Ortak arkadaşlarınız olabilir, aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz, aynı çevrede, yani aynı yerde oturuyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişiyle ortak enerjileri paylaştığınız bir durum içerisindesiniz ve bu kişi sizi izleyen, sizi gözetleyen, doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde adım atıp atmamak için. Dediğim gibi bu kişi sizi kandırmış, aldatmış, dolandırmış olabilir. Özellikle de ikili ilişkinize dair bir enerji var burada. Bu kişiye karşı hala netsiniz arkadaşlar. Kılıç kraliçesiyle beraber. Çünkü bu kişi sizi dediğim gibi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. İletişimi olarak oldukça kuvvetli, hatta böyle manipüle edebilen bir enerjide. Sizinle yeni bir başlangıç yapma isteği niyeti içerisinde ama kendini nasıl affettireceğine dair bilemediği ve buna dair bir yol arayışı içerisinde olduğu da görülüyor. Özellikle de su etkili akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık bir de yay etkili biri olabilir sevgili koç burçları. Peki uyumlanan arkadaşlar için kart çekmek istiyorum. Konuşturma kartı karşınızda olsa size ne söylemek ister? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Son bir kart daha çekelim. Yapamam, egomu yenemiyorum. Yani burada arkadaşlar kişi, burada kişi size yaşattığı hayal kırıklığının farkında, bilincinde, izleyen, gözetleyen bir enerji içerisinde, doğru zamanı bekleyen bir enerji içerisinde ve on günlük süreç içerisinde de bu kişiden alacağınız bir adım var sevgili koç burçları. Şimdi devam edelim. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kılıç Kralı, Tılsım Üçlüsü, Değnek Dokuzlusu, Kılıçası ve Tılsım Dokuzlusu. Şimdi sevgili Koç burçları, dokuzlu vadelerden bu yana, dokuz gün ya da dokuz haftalık süreçten bu yana iş ya da kariyer niyetinizle ilgili bir adım atmak istiyorsunuz ama korkularınız, endişeleriniz, ön yargılarınız sizi durduran bir enerji içerisinde. Bu dönemde bu niyetiniz ve isteğinizle ilgili cesur bir adım atacaksınız ve atacağınız cesur adımın mükafatını da alacaksınız. Kılıç dokuzlusu ve tılsım dokuzlusu ile beraber. Bu bir projede liderlik yapmak, kendi projesini ortaya koymak, yaptığınız, emek verdiğiniz bir durumu sergilemek, göstermek, anlatmak, burada kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz, fırsatını yakalayabileceğiniz bir cesur adım atacaksınız ve bunun mükafatını da alacaksınız sevgili koçlar. Tılsım dokuzlusuyla beraber kendinizi finansal anlamda güvende hissedeceğiniz, finansal istikrarı sağlayabileceğiniz, ödeme dengelerini kolaylıkla yapabileceğiniz bir e, süreç içerisinde olacaksınız. Kılıç Kralı ile beraber karamsar olduğunuz bir durumla ilgili çok güzel bir gelişme enerjisi var. Aziz kartı, Tılsım Şövalyesi, Dünya kartı, Şeytan kartı, Değnek onlusu, bir kart daha, Aşıklar kartı. Şimdi burada bir duygu var. Ee, hoşlandığınız ya da geçmişte kalan bir etki de olabilir. Aynı ortamda bulunduğunuz bir etki de olabilir ama burada bir engel var arkadaşlar ve bu büyük bir engel. Bu yüzden de bir şeyleri aşma konusunda, aşabilme konusunda oldukça kendinizi tedirgin hissettiğiniz, sıkışmış bir enerji hissettiğiniz bir durum var. Bu aile engeli olabilir, yaşamsal farklılıklar olabilir, kişinin parayla ilgili bir alışkanlığı olabilir, sorumluluk bilincinden uzak bir enerji de olabilir. Çünkü bu kişi oldukça sizi düşündürten bir enerji. Yani Düşündürtmekten kastettiğim şey şu. Kişinin yapısı, huyu, suyu sizi bazı konularda sorgulamanıza neden oluyor. Bu bir evlilik enerjisi de olabilir. Yani bitme noktasına gelen veya artık bir şeyleri sorgulama noktasına geldiğiniz bir evlilik enerjisi de olabilir. Dediğim gibi bu kişinin parayla ilgili bir alışkanlığı, çok fazla sosyal hayata düşkün, arkadaşlarına öncelik veren bir enerjide de olabilir. Ama bu kişiden bu dönemde siz net bir adım alacaksınız. Çünkü siz bu kişiye bazı şartlar, bazı koşullar sunmuşsunuz sevgili koç burçları ve bu kişi sizin kararlılığınızın farkında olduğu için de sorumluluk bilinciyle atacağı bir enerji içerisinde olacak. Bir diğer enerji ise bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek sevgili koçlar. Özellikle de kendi işinizi kurmak, yurt dışı bağlantılı bir niyetinizi gerçekleştirmek, burayla alacağınız bir sonuç haberi. Yani burada büyük bir tamamlanma, büyük bir başarı, büyük bir ödül enerjisi var. Bir kısmınız için ise bir mezuniyet kutlaması yapabilirsiniz. Bir sınav sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Burada iş, kariyer, eğitim hayatınıza dair büyük bir başarı, büyük bir ödül, tamamlanma enerjisi var. Dualarınız gerçek oluyor sevgili koç burçları. Özellikle de Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir sonuç sonunda geliyor. Bonusu, ay kartı, araba kartı, kılıç dörtlüsü, bir kart daha çekelim ve kupa şövalyesi. Evet, burada aile konuları gündeminizi meşgul edecek bir süredir aile içerisinde belirsizlik içerisinde olan durum ya da durumlarla ilgili artık kontrolü ele alacaksınız. İstikrar sağlayacaksınız, kontrol sağlayacaksınız. Bir süredir enerjiniz düşmüştür. Kendinizi böyle hani elim kolum kalkmıyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum dediğiniz bir enerji içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ama bu on günlük süreç içerisinde sevgili koçlar, aile içerisinde maddi ya da manevi fark etmeksizin yaşadığınız belirsizliklerle ilgili bir netleşme, bir kontrolü ele alma, bir, e, bir şeyleri çözme enerjisi içerisinde olacaksınız. Özellikle bu parayla ilgili olabilir arkadaşlar. Mal mülk paylaşımı ile ilgili durumlar olabilir. Bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, değnek şövalyesi ve kılıç altılısı. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinizi huzurlu hissedeceğiniz bir dönem olacak. Çözülemeyen sorun ya da sorunlar her neyse, iş, kariyer, aşk, evlilik fark etmeksizin bunlarla ilgili artık dengeyi hissedeceğiniz, huzuru hissedeceğiniz, içsel huzuru derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Dörtlü vadelerden bu yana, dört gün ya da dört haftalık süreçten bu yana böyle kendinizi birkaç günde olsa bir tatil e, yapayım niyeti içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu dönemde kısa bir tatil enerjisi içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Bu illa bir yerlere gitmek değil. Yani evinizde vakit geçirmek, birkaç gün işe mola vermek, sorunlara mola vermek gibi bir durumda olabilir. Ateş etkili birisiyle, yani yine sizin elementinizden biriyle, koç, yay, aslan etkili biriyle bir barışma, bir kavuşma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de duygusal hayatınıza dair, yani dört gün ya da dört haftalık süreçten bu yana bir küslük enerjisi içerisindeyseniz bu dönemde bu kişiden bir adım alabilirsiniz. Çok fazla su etkili kişilerle maddi manevi bir destek, bir e, yani etkileşim içerisinde olacaksınız sevgili koç burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum. Duygusal tarafınızın baskın olduğu bir dönem içerisinde kendinizi hissedebilirsiniz. Bu yüzden de olaylardan oldukça fazla etkilenebileceğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Bu dönemde çok bir şeyleri detaylandırmamanızı, bir şeylere çok fazla takılıp kalmamanızı öneriyor kartlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.